Merhaba, bugün Perşembe, Jüpiter günü. Bugünkü nefes döngümüz dört ve sekiz. dört sayıda nefesimizi alıyoruz, sekiz sayıda nefesimizi veriyoruz. Rahatça sırt üstü uzanalım. İsteyenler oturarak ve ayakta da yapabilir. Çok aydınlık olmayan bir yere geçelim ya da göz bantı kullanalım. İsterseniz mum yakabilirsiniz. İsterseniz tütsü yakabilirsiniz. İsterseniz taşlarınızı yanınıza alabilirsiniz. Taşlarınız da bu meditasyonun güçlü enerjisiyle temizlensin. Nefesimizi dört sayıda alıyoruz. sekiz sayıda veriyoruz. Uzanmadan önce oturarak niyetimizi yapalım. Tepe çakramla, ilahi boyutla, kök çakramla, toprak anayla, üçüncü göz çakramla, Jüpiter'le bağlanıyorum. Kendi merkezimdeyim. İlahi akıştayım. Rehberlerimin ve meleklerimin yardım ve desteklerine kendimi açıyorum. Meditasyon boyunca ve her daim yaşadığım mekanın, çalıştığım mekanın korunmasına niyet ediyorum. Dört sayıda nefesimizi alalım. Sekiz sayıda nefesimizi verelim. Dört sayıda nefesimizi alalım. Sekiz sayıda nefesimizi verelim. Tekrar ediyoruz nefes döngümüzü. Ben bugün Jüpiter gezegenine bağlanıp Jüpiter gezegeninin umut enerjisini hayatıma davet ediyorum. Aldığım nefesle Jüpiter'in umut enerjisini zihnime, yüreğime, bedenime, enerji bedenime çekiyorum. Verdiğim nefesle umut enerjisini yaşadığım, çalıştığım mekana, çevreme yayıyorum. Tüm gün boyunca aldığım nefesle umut enerjisini içime çekiyorum. Verdiğim nefesle umut enerjisini içime, çevreme yayıyorum.
Aldığım nefesle Jüpiter'in gücünü, kuvvetini, ihtişamını içime çekiyorum. Verdiğim nefesle bu muhteşem enerjileri çevreme yayıyorum. Aldığım nefesle Jüpiter'in şans enerjisini içime çekiyorum. Verdiğim nefesle şans enerjisini çevreme yayıyorum. Umut, şans, mutluluk enerjilerinin içindeyim. Aldığım nefesle her hücreme çekiyorum. Verdiğim nefesle yayabildiğim yere kadar çevreme yayıyorum. Şimdi nefesimi alnımın ortasına, üçüncü göz çakrama çekiyorum. Jüpiter'in yardım ve desteğiyle üçüncü gözümün önündeki perdelerin benim ve bütünün, ben ne kadar hazırsam o kadar perdenin kaldırılmasını, o kadar katmanın ışıkla yıkanmasını rica ediyorum. Benim hazır olduğum, benim kaldırabileceğim oranda üçüncü gözümün önündeki karanlıkların ışıkla yıkanmasına, perdelerin kaldırılmasına niyet ediyorum. Üçüncü gözümün aktifleşmesine niyet ediyorum. Aldığım derin nefesle Jüpiter'den mor ışığı üçüncü göz çakrama çekiyorum. Mor ışık üçüncü göz çakramın etrafını, alnımın ortasını geziyor, yıkıyor, şifalandırıyor, arındırıyor, temizliyor. Kafamın arkasından nefesimi veriyorum. Perdeleri magma tabakasına gönderiyorum. Aldığım nefesle Jüpiter'in mor ışığını üçüncü göz çakrama çekiyorum. Verdiğim nefesle üçüncü göz çakramın etrafında oluşmuş, epifiz bezimin etrafında oluşmuş kireçlenmeleri, tortuları, birikintileri magmaya gönderiyorum.
Aldığım nefesle, mor ışıkla tüm üçüncü göz çakramın, epifiz bezimin, zihinsel bedenimin, başımın yıkanıp temizlenip şifalanmasına niyet ediyorum. Verdiğim nefesle üçüncü gözümü kapatmış, çerçevelemiş, tıkamış enerjileri magmaya gönderiyorum. Şimdi üçüncü gözüme ve kalbime Jüpiter'in neşe enerjisini çekiyorum. Neşe enerjisinin tüm vücuduma yayılmasına izin veriyorum. Aldığım nefesle neşe, keyif, haz enerjilerinin içime dolmasına, verdiğim nefesle bu enerjilerin çevreme yayılmasına izin veriyorum. Aldığım nefesle mutluluk enerjisinin içime dolmasına, verdiğim nefesle mutluluk enerjisinin çevreme yayılmasına izin veriyorum. Aldığım nefesle bilgelik enerjisinin içime çekiyorum. Zihinsel bedenimle, eterik bedenimle, enerji bedenimle, duygusal ve fiziksel bedenimle bilgelik, erdemli olmak, etik olmak, adaletli olmak, anda kalabilme enerjileri tüm hücrelerime, tüm bedenlerime ve çevreme yayılıyor. Kendimde eksik gördüğüm, az bulduğum, hayatımda artmasını istediğim alanlarda Jüpiter'in bereket enerjisini davet ediyorum.
Kendimi eğer özgür hissetmiyorsam, özgürleşmem için, kendimi daha özgür hissetmem için, özgürce yaşayacağım anların artması için Jüpiter'in bereketini, bolluğunu, genişliğini rica ediyorum. Daha çok okumak istiyorsam, eğitim almak istediğim alanlarda Jüpiter'in bereketli dokunuşlarını hayatıma davet ediyorum. Daha çok arkadaşım olsun istiyorsam, daha çok yazı yazmak istiyorsam, Jüpiter'in bereketini rica ediyorum. Daha çok yoga yapmak için, daha çok yemek yapabilmek için, daha düzenli olmak için, daha kararlı, daha disiplinli, daha temiz, daha düzenli, daha huzurlu, daha mutlu olmak için Jüpiter'in bolluğunu, bereketini davet ediyorum. Geçmiş yaşamlarımda bilgelikle yaşadığım, bilgelerden dersler aldığım, felsefe, bilgelikle ilgili okuduğum, yaşadığım, öğrendiğim, deneyimlediğim enerjilerin hayatımda tekrar aktive olmasını rica ediyorum. Sonsuz ışık varlığımla bağlantımın kuvvetlenmesine niyet ediyorum. Yeryüzünde bedenlenirken unuttuğum ışık benliğimle tekrar uyumlanmak. Sonsuz ışık varlığımı kalben, zihnen, fiziksel ve enerjetik bedenlerimde tekrar hissetmek, algılamak, fark etmeye niyet ediyorum.
Hayatımda ruhsallığın, spiritüelliğin, meditasyonun, anda kalmanın, farkındalığın, algılarımın açılmasına niyet ediyorum. Farkındalığın önemini bir kez daha anlıyorum. Anda kalabilmenin kıymetini bir kez daha anlıyorum. Fark ettikçe dönüştürebileceğimi kavruyorum. Fark ettikçe teslimiyete geçişimin kolaylaşacağını anlıyorum. Fark ettikçe şifalanacağımı hissediyorum. Hislerimle bağlantımın kuvvetlenmesi için Jüpiter'in yardımını rica ediyorum. İçimdeki çocuğun sesini duyabilmek için Jüpiter'in desteğini rica ediyorum. İhmal ettiğim altıncı hissimin kuvvetlenmesi için Jüpiter'in desteğini rica ediyorum. Çok çalışan zihnimi tatile çıkarıp ihmal ettiğim hislerime daha çok kulak vermeye niyet ediyorum. Koruyucu rehberlerimle, koruyucu meleklerimle bağlantılarımın kuvvetlenmesini niyet ediyorum. Rehberlerimin ve meleklerimin bana uyarılarını daha kolay, daha rahat, daha net, daha çabuk algılamaya niyet ediyorum. Doğduğum andan beri bana yardım eden, bana destek olan, beni uyaran rehber ve meleklerimle bağlantılarım zayıfladıysa özür dilerim. Şu anda bu hayatım boyunca bağlantılarımın tekrar kuvvetlendirilmesini, sağlamlaştırılmasını rica ediyorum. Bana bugüne kadar rehberlik yaptığınız, yardım ettiğiniz, beni koruduğunuz için siz sevgili rehberlerime ve meleklerime çok teşekkür ederim. Sizlere sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Nefesimizi üçüncü gözümüze çekiyoruz. Bundan sonra artık florürlü diş macunu kullanmıyoruz. Üçüncü gözümüzdeki tıkanıklıkları verdiğimiz nefesle mamaya gönderiyoruz. Evrende doğru, yanlış, iyi, kötü, olumlu, olumsuz olmadığını, her şeyin deneyim olduğunu bir kez daha fark ediyorum. Benim için en hayırlı olanın kendi içimden gelen ses olduğunu fark ediyorum. İçimdeki sese daha çok güvenmeye niyet ediyorum. Başkalarının fikirlerine saygı duyuyorum. Başkalarının düşüncelerine saygı duyuyorum. Otoritelerin söylediklerini dinliyorum. Ben kendi süzgecimden geçiriyorum. Benim için en hayırlı olan benim isteğim, benim bildiğimdir. İhtiyacım olan bilgilerin bana en doğru, en sağlıklı kanallardan ulaşması için Jüpiter'in yardımına, Jüpiter'in desteğine kendimi açıyorum. Yüce Yaradan'a, Toprak Ana'ya, Jüpiter'e, bilgeliğe, kendime, sizlere, meditasyon yaptığımız mekanlara, rehberlerimize, seraf meleklerine, perilerimize, ışık varlıklara, ışık benliklerimize teşekkür ediyoruz. Aldığımız nefesle mor ışık içinde yıkanıyoruz. Ayak tabanlarımızdan nefesimizi vererek göndermek istediklerimizi mamaya gönderiyoruz. Sevgili Jüpiter, sana sevgi, saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Lütfen bize her zaman destek ol. Teşekkür ederiz. Florürlü diş macunlarını bırakalım.